Beğendi mi?
Hı?
Beğendi mi?
Yok be şey normal attım normal.
Hani aynı resmi beni iki kere mi göndermişsin Şayuk?
Yok.
Doğru doğru.
Merhaba arkadaşlar.
Gönderdim ama.
Bugün Allah. Yine biz sizinle
Güzel çıkmışsınız kız şey işte. Şimdi ben bak şeyde paylaşayım.
Neydi?
Face'te ulan bak şuraya. Valla. Bakın yine bakın.
Ayşegül de bir şey paylaşmış bizim Ayşegül ne paylaştı?
He?
Ayşegül diyorum. Arkadaşlarıyla bir fotoğraf paylaşmış.
Ah geldik sonunda.
Ha bugün bir arkadaş aradım dedim.
Patlatma zamanı.
Veya konuştu yaparken.
Onu demiyorum be ya. Ayşegül diyorum ben.
Dur şuradan bir şey yapayım da başka şey dedim.
Bakayım. Isparta'daki Ayşegül.
Tamam.
Gel, gelden gideceğim şey gittim.
Yeni bir dünya oluşturalım.
Çağırıyor mu hiç içeride?
Çağırmıyor kız. Eskisi gibi konuşmuyor ki.
Gerçek mi?
Onlar kinci.
Ana niye ki kız?
Ben de artık ılış kırış etmiyorum fazla.
Hayatta kalma.
Çağırabiliyorsun.
Yaratıcı olsun ya da.
Erken
İnsan bir arkadaşıma çalışıyor şöyle bir muhabbet ederim derken.
Yaratıcı.
Bir akşamına gidersin şöyle mis gibi.
Çok kolaydı. Tamam.
burada şey yaptık ya, kincilik yapıyordum.
Oluştu.
Vallahi insanları ben anlamıyorum.
Ah, geç katil işte.
Kaç kere ben konuşmaya çalıştım da konuşmuyor. Ya konuşuyor da öylesine.
Allah Allah.
Mesaj yazdım kaç kere. Önemsemiyor, boş ver.
Hmm.
Zorlamış önce.
Seneye belki biz gelemeyiz. Babam izin veremez.
Hala gelemedi. Seni yemedim oğlum hala.
La bir sene, bu seneye bir şey yapan, biz seneyi boş ver la.
Ha bu sene bir bütün oğlum dur seni boş ver.
Sene bir sene var ta. Ölüyoruz mu kalıyoruz mu?
O zaman izin vermem diyor. He diyor.
Kaan şu şeyini bitir, onlar bozulur oğlum etlerini. Tavuğunu bitir tavuğunu.
Tavuğu yollayın bana.
Esra merhaba. Merhaba. İyiyiz, ne yapalım valla. Ablam geldi, oturuyoruz. Gelsene.
Ablanı görmüştüm. Karabük'ten mi geldi?
Karabük'ten geldi.
Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Merhaba. Biz de geziyoruz.
Merhabalar. Merhabalar.
Karı koca geziyoruz.
Ne yapacaksınız? İki kişi kaldı değil mi?
He, he öyle. Senin çocuklar, senin büyük olan mı?
Kaan büyük, bu da küçük, bu da ablamın.
Ay maşallah.
Benim yeğen benim.
Ha, bu da küçüğü.
Ee,
Sen ne yapıyorsun?
İyi vallahi.
Şey, lise, lise bitti mi? Üniversite?
lise bitti, bu sene üniversite sınavına girdi işte.
E, Temmuz'dan kaçında açıklanıyor?
Sen neredeydi tıpta oğlan?
Şeyde Balıkesir'deydi de o şimdi acil asistanlığını yapıyor şu anda.
Ha, nasıl, memnun mu?
Çok memnun.
Benim oğlum da şey neresiydi oğlum? Gazi ya da Ankara istiyor da tıp.
Tıp mı? Çok güzel, harika.
Bakalım hayırlısı ya.
Ki olur yani kesin.
Sıralama gelsin de ona göre inşallah.
Olur olur.
Alsana şey şundan alsana lütfen lütfen al.
Ay, teşekkür ederim. Yok sağ ol. Sağ ol ya, şey yapma Şahiste.
Gel gel. Bak hurma al.
Sen ne yapıyorsun?
Şey.
İyisin.
İyi Allah'a şükür. Siz nasılsınız?
Gezmeye geldiniz.
Siz iyi misiniz?
İyiyiz vallahi, uğraşıyoruz.
Hayırlı olsun oğlan evlendirdin.
Allah iyilik versin.
Sağ ol canım benim.
Ben gelemedim. Eşim ameliyat olmuş o sırada.
Evet biliyorum biliyorum. Seni şey yaptım.
Ayağından tendonu koptuydu ya.
Ee, şey hastanedeydin ya, telaşın çoktu.
O da sıkıntı yaşadı işte. Evet.
Toparlandı mı? İyi mi şu anda?
Ya daha botla yürüyor işte.
Ay Allah şifa versin.
Bayağı sürdü, iki ay oldu ya bizim.
Neyse işte oluyor öyle.
Ma.
Hadi iyi oturmalar, görüşürüz.
Alsana vallahi alsana
Hadi.
Hadi iyi günler.
şunlardan ya.
Sağ ol.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz, sağ ol.
Hangini koyacağımı karar veremedim ya şuna. Şuraya, şunlara bakalım.
Benim tavuğumu yollayın.
Oğlum şu tavuğu bitir de bak bozulur la. Babama da yedirmedim adama.
Dur şurada. Adama yedirmedim öyle ha. İçinde kalacak ha.
Niye?
Üç dört tane verdim ona da kan yiyecek diye.
Seni yiyecek de yedirmedi.
Tamam ben bitiririm ya.
Onun oğlu da şey tıpta okudu da.
Öyle mi? Balık getirdi adammış onu.
Nerede asistan dedik ha?
Balıkesir.
Balık getirdi değil mi?
Acilde asistan dedi bir yerde de.
Ha, Allah'ım da
Acil
Asistan,
bittim.
acilde asistanlık nasıl yapılıyor lan? Çocuk kazandı mı? Şey, onu bak. Bak memnunmuş, seviyor.
Anne.
Ne tatlım?
Neyse. Kızarsın.
Ne oldu?
Ben ha müzik koyacağım ben ya.
Su.
Su.
Şuna müzik ne takılıyor şey yoktu?
Seme bak, Umutcan'a kızarken sen tutma. Çay koyuvereyim mi çay?
Susuyorum.
Çay koyuvereyim mi çay?
Tamam hadi koy.
Biliyor musun bu ya?
Vah.
Hmm.
Şey de yapamadım diyorum ya.
He?
Şey de yapamamış. Tuvaletin suyunu.
Sonra ne olacak şimdi?
Bilmiyorum ben.
Bu ne kız? Semih burada niye düşer gibi durmuş?
E onu diyorum ben de.
Onu niye koydun sen?
Bulgamadı.
Ben onu koymadım.
Bu ne böyle duruyor? Allah seni.
Orada ben sallanıyordum bir ara çek.
Şu ne? Bunlar gitmiş. Tüh.
Burada mangal yapılmıyor ya. Eskisi kadar kalabalık olmuyor.
Mangal zamanı çok kalabalık değil mi?
Mangal yapılmadığı için o. Başka yere gidiyorlar insanlar.
İsmim. Mama mama.
İşte ondan değil mi?
Olmamışlar.
Şu hikayeye koysam şayet müzik ne koyacağım buna?
Yani olmadı müzik o işte bak. Ben de mesela şu hikayeyi koyayım.
Cadı.
Ha müzik buldum.
Olmaz ki. Mutlu bir gün falan vardı.
Bu olmaz mı?
Olmaz.
Nasıl bir şey koyayım?
Mutlu bir gün gibisinden falan. Mutlu bir gün vardı.
Nasıl bir şey koyayım peki?
Mutlu bir gün yazar.
Burada benim müziklerim var şurada ya. Yeren gidiyor da şayet
Mutlu.
onu bulamadım.
Ay.
Ha, mutlu bir gün gibi şeyler var. Duruyor. Nazar değmesin var. Ha mutlu bir gün kız.
Cadı.
Buldum.
Cadı.
Bu mu?
He.
Ha bunu paylaşalım.
Ana.
Oldu kız, paylaştım valla.
Ha.
Paylaştım.
Ya real hikayeyi ben de paylaşmak istiyorum.
Ha, paylaşıyor. İnternetim tam çekmiyor ondan gelmiyor arabacığım. Bak sen yavaş çekiyor.
Olur. Hı.
Aa, ne, niye yavaş çektin sen be? Allah Allah. Niye yavaş çekiyor bu?
Ama nasıl yazılıyor aslında? Normal yazı niye yazmak lan?
Canım.
Yok yazı yazmıyor. İyi.
Ay gitti. Şayet gitti uçtu.
Nereye gitti ne?
Ah anam koş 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 gitti.
Çöpüm gidiyor. Anne çöpüm gitti.
Ya onu bir kabın altına koysanız da ikidir düşüyor.
Oğlum bu ne? Nereye koyacağız bunu ya?
Üzerine bir şey koysana tatlım şunları.
Anne çöpüm uçtu.
Üzerine bir şey niye koymuyorsun şunları?
Oo.
Ha, çanta bırakmıyor bir şey koysana.
Nereye uçuyor?
Allah sizin ya. Hazır şeyle gitti kız.
Nasıl?